Hepinize selamlar ve hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bir bedava internet videosuyla sizlerle birlikteyim. Yine bir bedava internet kampanyası arkadaşlar. Yine Turkcell yaptığı yapacağını. Arkadaşlar şu anda GNÇ Çatlat'ın bir açığını buldum ve bunu sizler için göstereceğim videomuzda. Öncelikle arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açtıysanız son videolarımıza göz atabilirsiniz arkadaşlar. Sürpriz nokta hilemiz halen çalışır durumda ama ban yeme riski hala mevcut arkadaşlar. Onun için ban kaldırma yöntemi de geliyor arkadaşlar. Yarınki videomuzda sürpriz nokta ban kaldırmayı da göstereceğiz. Arkadaşlar Allah izin verirse yarın onu göstereceğiz arkadaşlar. Bunu çünkü çok soruyorsunuz sürpriz nokta hilesini. Ban yedim falan filan diye çok yazıyorsunuz. Bunu göstereceğim yarın inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar evet, şimdi videomuza geçmeden önce son olarak telefondan para kazandıran en iyi uygulamayı sizler için göstermiştim. Bu uygulama sayesinde Royal Pass alabilirsiniz PUBG Mobile'de. Ben aldım arkadaşlar, kullanıyorum yani, kanıtını da size gösterdim yani arkadaşlar. Çok detaylı bir şekilde eğer istiyorsanız bunun da detaylı bir şekilde videosunu getireceğim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle videoyu sonuna kadar izleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar tabii ki de. Evet arkadaşlar şimdi uygulamamızı açmadan önce ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar telefon hakkında diyorsunuz. Burada buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada geliştirici olmanız çok önemli. Geliştirici, bakın arkadaşlar hemen göstereyim. Buraya arada da basıyorsunuz. Ben de daha yeni dedi siz zaten bir geliştiricisiniz diye yazı çıktı. Gördüğünüz gibi gerekli değil. Siz zaten bir geliştiricisiniz diyor. Buraya arda arda 6-7 defa basıyorsunuz ve geliştirici oluyorsunuz arkadaşlar. Geliştirici olduktan sonra arkadaşlar şimdi ayarlardan çıkış yapıyorsunuz. GNÇ uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, ama GNÇ uygulamanız güncel olması gerek arkadaşlar. Güncellemiş olmanız gerek, onu da belirteyim. Arkadaşlar buradan konumu açıyorsunuz arkadaşlar ilk önce. Tamam mı arkadaşlar? Sonra çatlat diyorsunuz. Burada size diyecek ki arkadaşlar buraya bu ekrana geldikten sonra eğer hediyenizi alabiliyorsanız almayacaksınız arkadaşlar, tamam mı? Şuradan hemen konumu geri kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çarşamba pazartesi diyor burada. Mesela sizinki cuma günü diyelim, perşembe diyelim. Bu işlemi yaptıktan sonra bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamama basmıyorsunuz. Tamama basmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen geri geliyorsunuz bu şekilde alta iniyorsunuz. Tekrar ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar, telefonun ayarlarına. Buradan geliştirici seç, ek ayarlar diyorsunuz arkadaşlar.
Ek ayarlarda geliştirici seçeneklere tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada şimdi şeyi göstereceğim size, konumu. Burada interneti konum üzerinden veriyor arkadaşlar. Sahte uygulamasını seçin diyor arkadaşlar. Burada hiçbir şey diyor, Fly GPS veya hiçbir şey olması lazım arkadaşlar. Ben Fly GPS'i kullandığım için benimki Fly GPS. Eğer siz de sahte konum uygulaması kullanıyorsanız Fly GPS'i tıklayacaksınız arkadaşlar. Burası önemli. Yoksa da arkadaşlar herhangi bir sahte konum uygulaması yükleyip konumunuzu genel olarak arkadaşlar Turkcell mağazalarının dibine göstereceksiniz ki size internet versin arkadaşlar. %100 bir şekilde internet veriyor size. Turkcell mağazasının önüne seçeceksiniz konumunuzu. Mesela ben şu an Fly GPS kullandığım için Fly GPS seçtim. Burada sürpriz nokta gibi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ban falan gibi bir durum yok bunda. Turkcell mağazasının önünü seçiyorsunuz konumu arkadaşlar. Git diyorsunuz. Aynı şekilde yani zaten konum kullanmasını da sürpriz noktadan hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar sahte konum kullanmasını. O yüzden detaylı bir şekilde göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Bunları yaptıktan sonra çıkıyorsunuz ve çatlat diyorsunuz arkadaşlar. Günlük 1 GB internetiniz hayırlı olsun. Güle güle kullanın arkadaşlar. Olmazsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ben bizzat size yapacağım bunu. Yani bu şu anda çalışır durumda arkadaşlar. Oluyor yani. Eğer yoğunluk olmazsa bir 10 gün falan olur diye düşünüyorum. Gün değiştirme videosu gelsin isteyenler videoyu beğenip yorumlarda belirtsin arkadaşlar. Videoya 100 like ve üzeri gelirse çatlatın gün değiştirme hilesini sizler için göstereceğim. Ve tabii ki de arkadaşlar videomuza hala beğenmediyseniz videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.